Arkadaşlar, ben Ekrem. Bugün Samsung'un Türkiye'ye resmi olarak getirmediği ama ithalatçı garantili olan Samsung C7 64 GB'lık telefonun kutu açılışını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi telefonumuz Delta garantili. Şöyle Bismillah deyip açılışımızı yapalım. Telefon Gold 64 GB. Resmi olarak Türkiye'de yok ama ithalatçı olarak mevcut. Şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi gold rengi. IMEI numaralarını kapatalım da görmesinler. IMEI numaraları sonra. Evet. Kameraman bey, yakın çekemezsiniz. Yakın çekin şöyle. Gördüğünüz gibi C7. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi telefon burada. Yanında açma kapama düğmesi, sim yuvası, hafıza kart yuvası. Sol tarafında ses açma, ses kapama. Şurada 4G olduğunu belirten Qualcomm işlemcinin etiketi. Altta hoparlör, mikro şarj girişi, 3.5 ses girişi, yine bir mikrofon. Cihazın görünüş şekli bu şekilde. Şöyle kenara koyalım. Bir de kutu içeriğine bakalım. Şuradan telefonun evrakları çıkıyor. İşte sim çıkarma iğnesi, evraklar, ıvır zıvırlar. Bunlar mevcut. Bunu da kenara alalım. Şöyle bir adet e-mailleri yazan bir barkod. Şurada bir kutumuz daha var.
Şurada da milli çayımızı içecek.
Evet, milli çayımız, ayranımız yok ama şöyle. Oo. Ne yapmışlar? Samsung. Samsung'un etiketleri falan var. Çince yazılar. Kullanım şeyi herhalde. Kılavuzu, hızlı kılavuz. Şöyle güzel bir kaliteliye benziyor. Micro USB kablo. Oo. Türkiye'de çalışması için bir Türkiye özel ara aparat. Tabi bu yurt dışı için, yurt dışında çalıştığı için normal yurt dışı cihaz Şarj aleti. Bunu böyle takıp bu şekilde Türkiye'de çalışması sağlanıyor. Bir de tabii ki kulaklığımız var. Kulaklığımızda sıradan bir kulaklık. Başka bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.